50 tane yardımcı atar. 100 tane, 150 tane. Çıktı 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 1500. Ya ayıptır be. Ayıptır. Sen bu ülkede ne yaptın? Sosyal Sigorta Kurumu'nun genel müdürlüğünü yaptın. Ha, bu zatın diyor ki ben olmasam ne anlatacaklar diyor. Ya sen olmasan CHP rahatlar, ülke rahatlar. Ama senin ne olduğunu millete anlatalım ki millet 16 Nisan'da sandığa giderken oy zayiatı olmasın, bunun için anlatıyoruz. Bütün büyük şehirlerde, İzmir'de dahil hepsinde şehir hastanelerimizi açacağız. Eyvallah. Onlar yalan yanlış konuşur. Ama biz icraatımızla konuşuruz. Bizim farkımız bu. Fakat yapacağımız daha çok iş var. İnşallah istikrar ve güvenin egemen olması için 16 Nisan evetle sandıkların patlaması lazım. Her dönemde olduğu gibi biz de Cumhurbaşkanı, Başbakan çekişmelerini yaşadık. Şimdi bu çekişmeler yaşanmasın istiyoruz. Bunlardan kurtulalım istiyoruz. İşte onun için de bu adımı atıyoruz. Türkiye'nin göz göre göre sürekli arıza veren bu yönetim sistemiyle devam etmesini istemek vatanseverlik olamaz. Devletimizin banisi Gazi Mustafa Kemal'in vasiyet ettiği gibi Cumhuriyetimizi ilelebet payidar kılmak istiyorsak bu değişimi gerçekleştirmek zorundayız. Öyleyse İzmir 16 Nisan'da halk oylamasında inanıyorum ki evet diyenleri buradan denize dökmekten bahsedenlere gereken dersi verecek mi? Bizim İzmir sevgimiz öyle lafta değildir. İzmir'i ben Büyükşehir Belediye Başkanlığımdan beri tanırım. Bilirim. Çalışkanlığıyla, üretkenliğiyle İzmir'i bilirim. En çok kıymet verdiğimiz kardeşlerimize İzmir'i Binali Yıldırım Bey'e emanet ettik. Baktık ki İzmir sıkıntılı. İzmir'in projeye, yatırıma, vizyona ihtiyacı var. Bunun için kendisini İzmir'e milletvekili, Türkiye'ye de başbakan yaptık.
Hiç şüpheniz olmasın. Cumhurbaşkanlığı sistemine geçtiğimizde de değerli kardeşlerim, bütün bu çalışmaları aynı kararlılıkla yürüteceğiz. Ve daha da ilerilere inşallah bunu taşımakta kararlıyız. Ya hep hayır, hayır, hayır dediniz. Bunlar neye hayır demedik? Yetişemedikleri üzüme bunlar ne diyor? Koruk. Niye? Ya bunların bu ülkede dikili ağacı yok. Yaptıkları bir hizmet yok. Yerel yönetimlerine bakın, yok. Niye? Dertli değiller, dertli. Biz dertliyiz. Bizim bu millete aşkımız var, aşkımız. Çıktı ne diyor bu Kılıçdaroğlu? İzmirli kardeşlerim bunu öğrensinler. CHP'ye gönül veren kardeşlerim de bunu öğrensin. Diyor ki şu andaki sistem eğer gelirse parlamentoda bir milletvekili çıkıp da bakana şu soruyu soramayacak. Şu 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 sıkıntılar var bizim ilimizde. Gelin bunu çözün. Çünkü cevap veremeyecek. Kardeşlerim, sen soru sormana gerek yok. Sen yazılı soru önergesini vereceksin ve yazılı soru önergene de aynı şekilde yazılı cevap verecek. Kaldı ki rahmetli Turgut Özal'ın güzel bir tespiti vardı. Şu anda parlamento ile bakanlarımızın arasında ciddi sıkıntılar yaşıyoruz. Çünkü bakanlar daha çok kendi illerine ağırlık veriyorlar. Ondan dolayı da sıkıntı yaşanıyor diyordu. Gerçi benim bakanlarımda böyle bir şey olmadı hamdolsun. Ama yine de biraz zaman zaman olmuyor değil. Fakat bütün bunlara rağmen biz bunları aştık. 81 vilayetimizi aynı eşitlikte ele aldık. Kim giderdi Hakkari'ye bakardı be? Hakkari'ye gittik, biz havalimanını yaptık. Yollarını yaptık. Şırnak Havalimanı'nı yaptık. Iğdır'a yaptık. Burası bize oy vermiş vermemiş bunlara bakmadık. Çünkü derdimiz 780 bin kilometre kare ile Türkiye'ydi. Ey Kılıçdaroğlu, evet diyenleri denize dökecek olan senin bu adamın, bu ahlaksız terbiyesiz adam, niye sen bunu kesin ihraç kararıyla hemen disiplin kuruluna göndermiyorsun? Neden bunu yapmadın? Çünkü sen de aynı zihniyetlisin. Ha, yapabileceğinden yok canım, neyi yapıyorsun sen ya? İşte buyur, evet burada.
Hadi gel. Gücün yetiyorsa dök. Alnını karışlarlar, alnını. Neyi döküyorsun? Neyi döküyorsun? Haddini bileceksin. Edep denilen bir şey var ama bunlarda bu yok. Çünkü gelemiyorlar iktidara. Gelemeyecekler de. Tutturmuş 18 yaş, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Gençler parlamentoya girmesine karşı değilim. Nesin? Ama diyor onlar askere gitmeyecek. Ya kardeşim, kardeşim 25-30 yaş arası kaç kişi var parlamentoda? 5. Ya şimdi kaç kişi olacağının garantisi var mı? Yarışa girecek 10 mu olur, 15 mi olur, 20 mi olur? Açalım önlerini. Kaldı ki sadece erkekler girmeyecek, kızlarımız da girecek parlamentoya. Ama bunu düşünmüyor. Biz diyor girecekler ila nihaye diyor, emekli maaşı alacaklar diyor. Ya bir defa böyle bir şey yok. Diyelim ki ikinci dönem aday olamadı. Seçilmedi. Bir defa 23 yıl prim ödemesi lazım. Ve 65 yaşında erkekse emekli olur, bayansa 63. Niye bunu söylemiyorsun ya? Dürüst ol. Yalan konuşma. Ama adam yalan makinesi ya. Ya bizim için askerlik tabii ki bir kutsal meslek. Ben askerliğimi yaptım. Ama bu ülkede bedelli askerlik yapanlar var mı? Var. Milletvekilliği sıradan bir olay mı? Ben milletvekilliğini de aynı kutsiyette görüyorum. Vatani bir görev olarak görüyorum. Kaldı ki onunla ilgili de gerekirse bir yasal düzenleme yapar, ona da yönelik icabında bir bedelli düzenlemesi yaparız. Milletvekili de onu ödemek suretiyle bu görevini ifa etmiş olur.